Evet değerli Yıldız FM ve Yıldız Haber TR izleyicileri, dinleyenleri, Saros'tan Günaydın programı bugün pazartesi 28 Nisan 2025 pazartesi. Tüm dinleyicilerimize ve izleyicilerimize Saros'tan günaydın diyoruz. 87.7 Trakya'nın Yıldızı Yıldız FM'den, Yıldız Haber TR'den ve Yıldız Haber TR Facebook sayfasından, Yıldız Haber TV YouTube sayfasından, kanalından sizlere canlı olarak sesleniyoruz. Keşan ve bölgesinin haberlerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Evet, hemen haberlerimize geçiyoruz. Biliyorsunuz 23 Nisan'da İstanbul'da Silivri açıklarında bir İstanbul merkezli bir deprem yaşandı ve Keşan'da da şiddetle olarak hissedildi. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanı Anıl Çakır yaşanan depremin ardından çarpıcı açıklamalarda bulundu. Anıl Çakır açıklamada iktidarın yıllardır süregelen ihmalkarlığına, rant odaklı politikalarına ve özellikle Kanal İstanbul projesine sert eleştiriler yöneltti. İlçe Başkanı Çakır 23 Nisan gibi anlamlı bir günde yaşanan depremin çocukların bayram sabahına korkuyla uyanmasına neden olduğunu hatırlatarak bunun siyasi sorumluluğunun iktidarda olduğunu belirtti. Bu bir ilk değil, ne yazık ki son da olmayacak diyen ilçe başkanı Çakır, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının 23 yıllık sürecinde depreme karşı ciddi hiçbir adım atmadığını da ifade etti. Kanal İstanbul bölümüne geçen Anıl Çakır, Deprem gerçeği bu kadar yakıcı şekilde ortadayken milyarlarca dolarlık bütçenin Kanal İstanbul gibi felaket projelere harcanmasının büyük bir akıl tutulması olduğunu söyledi. İstanbul'da milyonlarca insan depreme dayanıksız binalarda yaşarken okullar ve hastaneler hala güçlendirilmemişken hükümet betondan bir kanal inşa etme inadında, bu nasıl bir vicdandır diye soran Çakır, bu projenin sadece çevre felaketi değil, aynı zamanda Trakya'nın su kaynaklarının tehdit eden bir güvenlik sorunu olduğunu vurguladı. Son olarak açıklamasında deprem konusundaki politik yaklaşımı net bir şekilde ortaya koydu. İlçe Başkanı Çakır, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bilime, liyakate ve toplumsal faydaya dayalı bir anlayışı savunduklarını belirtti. Depremle mücadele bilimi ve planlamayı esas alacaklarını, her kuruşu halk için harcayacaklarını, İstanbul'un yükünü Trakya'ya yıkmayacaklarını ve Kanal İstanbul'u durduracaklarını açıkladı. Toprağın, suyun, emeğin, halkın ve bilimin yanındayız. Bu halk yeniden güvenle, umutla, huzurla yaşayacak diyen CHP Keşan İlçe Başkanı Anıl Çakır sözlerini şöyle tamamladı. 23 Nisan'da çocuklar bayram yerine korkuyla uyanıyorsa bunun sorumlusu halk değil yönetimdir ve halk günü geldiğinde bunu unutmaz şeklinde sözünü tamamladı. Evet, şimdi bir diğer Keşan'dan haberimiz ESTAP Nisan ayı olağan toplantısı Keşan'da gerçekleştirildi. 2025 yılı Nisan ayı toplantısını Keşan Belediye Meclis Salonu'nda 14.45 sıralarında Cuma günü, 25 Nisan Cuma günü gerçekleştirildi. Toplantıya Keşan Belediye Başkanı ve aynı zamanda ESTAP Başkanı Operatör Doktor Mehmet Özcan başkanlık etti. Açılış ve yoklamanın ardından başlayan gündemde 2024 yılı Denetim Komisyonu raporu bilgi amaçlı meclise sunuldu. 2024 yılı Birlik Faaliyet Raporu ve kesin hesap cetvelleri görüşülerek oy birliğiyle kabul edildi. Toplantının önemli gündemlerinden biri de Birlik Encümeni üyelik seçimiydi. Burada Kemal Çelik, Alaaddin Öztürk, Mustafa Ak ve Hakan İnci bir yıl süreyle encümen üyeliğine oy birliğiyle seçildi. Plan ve Bütçe Komisyonu için yapılan seçimde ise Özkan Günenç, Enez Belediye Başkanı, Işık Irmak Erel, Keşan Belediye Meclis Üyesi, Cevdet Kurt, İpsala İl Genel Meclisi üyesi, Edirne İl Genel Meclisi üyesi, İpsalalı üyesi bir yıl süreyle görev almak üzere seçildi. Denetim Komisyonu üyeliğine Ayhan Gülmez, Çiğdem Çeliktuğ Öztürk ve Sezgin Gündoğdu oy birliğiyle getirildi. Toplantıda ayrıca birliğin faaliyet sahasında bulunan turizm belgeli otellerden alınacak katılım payı konusu da görüşüldü. Alınan karar doğrultusunda her bir yatak için yıllık 100 lira, 100 TL katılım payı alınmasına karar verildi. Toplantının sonunda söz alan Keşan Belediye Başkanı ve Esnaf Başkanı Operatör Doktor Mehmet Özcan, 2025 yılı Nisan ayı olağan toplantımızda aldığımız tüm kararların bölgemize hayırlı olmasını diliyorum şeklinde konuştu. Toplantı dilek ve temennilerin ardından sona erdi. Evet, bir diğer haberimiz yıllar sonra 1 Mayıs Keşan'da yapılacak. En son 1 Mayıs 2011 tarihinde yapılmıştı. Şimdi bu sene 2025 tarihinde yapılacak. Bununla ilgili Keşan Emek ve Demokrasi Platformu bir açıklamada bulundu. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yeni bir başlangıç için haydi 1 Mayıs'a sloganıyla düzenlenecek mitingin bildirisi, afişi kamuoyuyla paylaşıldı. Platform tüm Keşan halkını 1 Mayıs günü saat 11'de Atatürk Stadyumu altındaki Anafartalar Caddesi'nde toplanarak Cumhuriyet Meydanı'nda yürümeye ve emek, demokrasi, adalet taleplerini meydanlarda haykırmaya çağırdı. Bildiride Edip Cansever'in bütün iyi kitapların sonunda yeni bir başlangıç vardır dizeleriyle başlayan çağrıda ülkedeki demokratik hakların gerilemesine, ifade özgürlüğünün kısıtlanmasına ve halk iradesinin yok sayılmasına dikkat çekildi. Bildiride demokrasi işçinin, emekçinin ekmeği, hukuk ve adalet ise suyudur vurgusuyla temel hakların yok sayıldığı bir ortamda emeğin korulamayacağı belirtildi. Platformun yayınladığı bildiride öne çıkan talepler arasında şunlar var. Güvenceli ve insanca yaşamaya yetecek iş ve gelir, sendikal hakların önünün açılması, grev yasaklarının kaldırılması, vergide adaletin sağlanması, dolaylı vergilerin azaltılması, emeklilere insanca yaşamaya yetecek maaşlar, mülakat sisteminin kaldırılması, liyakatın esas alınması, İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe getirilmesi, girmesi, çocuk işçiliğine son verilmesi, laik ve bilimsel eğitimin korunması, orman ve tarım alanlarının ranta açılmaması gibi birçok maddede birleşildi. Platform tüm yurttaşları şu sözlerle 1 Mayıs alanlarına davet etti.
Gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan insanca bir yaşam, güvenceli iş ve güvenli gelecek, demokratik bir ülke için 1 Mayıs'ta iş yerlerinde, alanlarda, meydanlarda omuz omuza verelim. Toplantı sonrası saat 11'de Anafartalar Caddesi Atatürk Stadyumu altı miting ise Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak. Toplanma noktası Anafartalar Caddesi Atatürk Stadyumu'nun olduğu yerde. Endüstri Meslek Lisesi'nin tam önünde. Evet, Edirne'de bir güzel uygulama var. Biliyorsunuz Saraçlar Caddesi yaya güvenliği için Edirne Belediyesi ve İl Emniyet Müdürlüğü burada çalışmalar yapıyor. Saraçlar Caddesi'nde biliyorsunuz araç trafiğe kapalı yıllardır ve Edirne Belediyesi kent merkezinde yaya güvenliğini arttırmak amacıyla Saraçlar Caddesi, Çilingirler Caddesi'nde İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Denetleme ve Şube Müdürlüğü, Edirne Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü ve Zabıta Müdürlüğü ekipleri ortaklaşa gerçekleştirdiği denetimlerde önemli sonuçlar elde edildi. Yaya trafiğini tehlikeye atan motosikletler ve elektrikli bisiklet kullanıcılarına yönelik yapılan kontrollerde 2 araç trafikten men edilirken 10 araca da cezai işlem uygulandı. Yetkililer kent merkezindeki yaya yollarında can ve mal güvenliğini tehdit eden hiçbir duruma izin verilmeyeceğini belirtti. Denetimlerin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı. Evet, size ve Edirne merkezinde ücretsiz motosiklet park yerleri de şöyle ekrana yansıttık. Maarif Caddesi, Aziziye Caddesi, Park Otel karşısı, Orhaniye Caddesi, Polis Parkı yanı, Banka Sokak, Şok Market karşısı, Muvaffıklar Hane Sokak, Eski Cami yanı, Eski İstanbul Caddesi, Lari Camii Sokak kesişimi. Buralara ücretsiz motosikletler parklarını yapabilecekler. Kırklareli'ye geçiyoruz. Kırklareli Valisi Uğur Turan tohum dağıtım programına katıldı. 25 Nisan 2025 tarihinde İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce düzenlenen tohum dağıtım programına Vali Turan katıldı. Program 2025 yılında yürütülen tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesiyle sorgum sudan otu melezi üretiminin yaygınlaştırılması projesi kapsamında gerçekleştirildi. Tohum dağıtım programı üreticilerden büyük ilgi görürken tarımda sürdürülebilirlik ve verimliliğin artırılması hedefleri bir kez daha ön plana çıktı.
Kırklareli'den Tekirdağ'a geçiyoruz. Tekirdağ Valisi Recep Soytürk Saray ilçesi ziyaretleri kapsamında Saray Belediyesi tarafından yapımı planlanan hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanında incelemelerinde bulundu. Dikkat ederseniz şu an valiler özellikle bu hayvan bakım evleri konusunda çok titiz davranıyorlar ve ziyaretleri çok sık. Bütün ilçelerdeki hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanlarını kontrol ediyorlar. Özellikle olanları, olmayanları da yavaş yavaş artık projelendirmeye başlıyorlar. Toplam 53.352 metrekarelik bir alana kurulacak proje sahasını gezen Vali Soytürk, Saray Belediye Başkanı Abdül Taşyasan'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Ziyaret sırasında projenin bölge hayvanlarına sağlayacağı katkılar ve doğal yaşamın korunmasına yönelik hedefler değerlendirildi. Evet, şimdi bir diğer haberimize geçiyoruz. Keşan'a dönüyoruz. Bendis AVM'de Cuma akşamı çok güzel bir etkinlik gerçekleştirildi. Tan Akademi ve Çocuk Gelişimi Merkezi öğrencileri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Bendis AVM'de düzenlenen etkinlikte bayram sevincini doyasıya yaşadı. Etkinlikte Beril Özcan şunları söyledi.
Merhabalar, ben Beril Özcan, psikoloğum. Uzun zamandır çocuklarla oyun grubu düzenliyorum. 18 aylıktan 4 yaşa kadar çocuklarla çalışmalar yapıyoruz. Bugün de burada 23 Nisan'ı kutlamak için bulunuyoruz. Çocuklara tatlı bir anı kalsın diye artık ne yapabileceklerse öğretmenleriyle beraber küçük bir gösteri hazırladık. Umarım mutlu olurlar, keyif alırlar. Teşekkürler.
Evet, renkli kıyafetleri, enerjik oyunları ve neşeli halleriyle sahnede parlayan minikler büyük alkış alırken veliler ise çocuklarını gururla sergiledi. Performansları heyecanla izledi. Etkinlik izleyicilere unutulmaz bir 23 Nisan anısı da sundu. Tan Akademi ve Çocuk Gelişim Merkezi öğrencileri Bendis AVM'de güzel bir etkinliğe imza attı. Çocuklar gönüllerince eğlendi, veliler de aynı şekilde. Evet, şu an ekranlarınızda izliyorsunuz. Bendis AVM'de çocukların ve velilerin, veli yakınlarının, çocukların anneanne, babaanne, dedeleri hepsi burada güzel bir akşamüstü geçirdiler.
Evet, bir diğer haberimize geçiyoruz. Yine Keşan'dan doçent doktor Fatma Çalik Orhun'dan Keşan'ın tarihine ışık tutacak yeni bir kitap. Keşan'ın derin tarihine ışık tutacak çok önemli bir eser daha okuyucularla buluştu. Araştırmacı ve akademisyen doçent doktor Fatma Çalik Orhun yeni kitabı Geçmişin İzinde Keşan nüfus defterlerinin anlattıkları ile Osmanlı dönemi nüfus defterlerinin derinlemesine inceleyerek Keşan'ın sosyal ve kültürel yapısını günümüze taşıyor. Kitap 1831, 1839 ve 1844 yıllarına ait Osmanlı nüfus defterleri üzerinden Keşan'ın yerleşim düzeni, mahalle yapıları, meslek grupları, ekonomik durumları ve toplumsal dinamikleri detaylı bir şekilde ortaya koyuyor dinamiklerini. Fatma Çalik Orhun bu çalışmanın 2021 yılında yayınlanan arşiv vesikaları ve salnameler ışığında Keşan Tarihi adlı eserinin bir devamı niteliğini taşıdığını belirtiyor. Yeni kitap Keşan'ın unutulmuş ya da göz ardı edilmiş birçok tarihi ayrıntısını gün yüzünü çıkarıyor. Osmanlı nüfus defterlerinden Keşan'ın toplumsal hafızasına yolculuk Çalik Orhun kitabında nüfus defterlerinin sadece isim ve yaşlardan ibaret olmadığını, her kaydın ardında bir yaşam öyküsü, bir zanaat ve bir mahallenin kimliği olduğunu vurguluyor. Kitapta Keşan'ın mahalle mahalle dağılımı, meslek gruplarının yoğunluğu, kadın ve erkek nüfus oranları gibi detaylar çarpıcı istatistiklerle destekleniyor. Ayrıca ailelerin soy ağaçlarını araştıranlar için de rehber niteliğinde bilgiler sunuluyor. Fatma Çalik Orhun kitabın yayını dolayısıyla yaptığı açıklamada Keşan'ı anlamak ve ona değer katmak istiyorsak onu özel kılan yönlerini anlatmalı ve paylaşmalıyız. Bir kente kimlik kazandırmak, orada yaşayanlara aidiyet duygusu aşılamakla mümkün dedi. Keşan'ın tarihine ilgi duyan herkes için başvuru kaynağı olan Geçmişin İzinde Keşan nüfus defterlerinin anlattıkları kentin kültürel ve sosyal birikim derinlemesine anlamak isteyenler için eşsiz bir okuma deneyimi sunuyor. Şimdi onunla ilgili de bir bilgi vereceğiz. Cuma günü Fatma Çalik Orhun konuğumuz olacak. Kendisi burada da derinlemesine yeni kitabı hakkında bilgi alacağız kendisinden. Evet, şimdi de hava durumuna geçiyoruz.
Evet, bu hafta kuvvetli rüzgar etkili oluyor. 28 Nisan'dan, yani bugünden itibaren serin ve rüzgarlı bir hava bizi bekliyor. Bu sabah itibariyle de zaten bunu hissettik. Tüm Trakya olarak ve Saros olarak. 28 Nisan Pazartesi günü sert rüzgarlara dikkat diyoruz. Sıcaklık 6 ila 19 derece arasında olacak. Nem %36-77, rüzgar kuzeydoğudan 32 kilometre hızla esecek. Açık alanda dikkatli olun diyor hava durumu tahminleri. 29 Nisan Salı günü de tablo değişmiyor. 6 ila 19 derece arasında serin bir gün. Rüzgar yine 31 kilometre saat hızla esecek. 30 Nisan Çarşamba'ya bakıyoruz. Rüzgar hafifliyor, güneş yüzünü gösteriyor. Sıcaklık 5 ila 21 derece, bahar serinliği devam ediyor. 1 Mayıs Perşembe, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nde resmi adı, bir diğer adıyla 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda güzel bir hava var. 6 ila 24 derece arasında sıcaklık, hava etkinlikler için uygun. 2 Mayıs Cuma gününe bakıyoruz. Haftayı güneşli ve ılık havayla kapatıyoruz. 9 ila 25 derece arasında keyifli bir gün bizleri bekliyor. Hafta başında şemsiyelerinizi, hafta sonunda ise gözlüklerinizi hazırlayın diyor hava durumu tahminleri. Baharın değişken havası bizimle birlikte. Evet, bugünlük Saros'tan Günaydın programımızı bitiriyoruz. Herkese güzel günler diliyoruz, esenlikler diliyoruz.